Arkadaşlar merhaba. Denememizin birinci sorusunu birlikte çözmeye başlıyoruz. Bakın birinci soru sadece asal çarpanlarına ayırma sorusu. Sorumuz gayet uzunca bir soru. Gayet uzun gözüküyor ama kutuların içerisinde yazan sayıları asal çarpanlarına ayıracaksınız. Bakın 288'i asal çarpanlarına ayırdığımızda 2 üzeri 5 çarpı 3'ün karesi. Bu şu demek. 2'den 5 tane var bu kutuda. 2'den 5 tane var. 3'ten ise 2 tane var. Bakın 3'ten 2 tane var. Bu sayıların toplamı ne yapar? 2'den 5 tane. 5 tane 2 10 yapar. 3 tane 2 6 yapar. Bakın toplamı 16 yaptı. 200 asal çarpanlarına ayıralım. Bakın 200 asal çarpanlarına ayırdığımızda 5'in karesi çarpı 2'nin küpü. Bakın 2'den 5 tane var. Yani 5'ten bakın 5'ten 2 tane var. 2'den 3 tane var. Burada gene buradaki sayıların toplamı da 16 yapar arkadaşlar. Bakın 225'e bakıyorum. 225 sayısı 3'ün karesi çarpı 5'in karesi. Bakın 3'ten 2 tane 3. Toplamı 6 yapar bakın. 5'ten de 2 tane var. Bakın 5 kere 2 de mesela 5 tane 2 de 10 yapar. 10 burada, 6 da burada. Bakın toplamı 16 yapar. Ama 4 numaralı kutuya bakıyorum. 175'i çarpanlarına ayırdığımızda 5'in ikinci kuvveti çarpı 7 diyoruz. Bakın 5'in ikinci kuvveti 5'ten 2 tane var. 2 tane 5 10 yapar topladığımız zaman. Bir de 7 toplamı 17. Hangisi diğerlerinden farklı? Bunların hepsinin toplamı, asal çarpanlarının toplamı 10 iken bununki 17 yapıyor. Farklı olan D seçeneği arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz sadece bir ekok problemi. Bakın burada kalemin işte uç numarasına falan takılmayın. Birinde 24 tane kalem var. Diğerinde ise 30 tane kalem var ikinci grupta ise. 24'er 24'er ve 30'ar 30'ar yerleştiriliyor kutulara. Ve her seferinde 5 tane uç artıyor. O zaman biz şunu yapacağız. 24 ve 30'un en küçük ortak katını bulacağız. 24 ve 30'un ekoku 120'dir. Ama kalem ucu 1000 ile 1600 arasında. Yani 120'nin katlarını düşündüğümüzde bakın 1560 diye bir katı var. Ama bu 5 tane kalem ucu arttığı için bu 5 taneyi de üzerine ekliyorum ve 1565 olarak söylüyoruz arkadaşlar. Gelelim üçüncü soruya. Bakın üçüncü sorumuza baktığımız zaman sadece bir algoritma gösterilmiş, bölen listesi gösterilmiş, asal çarpanlarına ayrılmış.
Hangisi doğrudur diye soruyor. Bakın şıklardan doğru seçeneği bulmaya çalışalım. A şıkkına baktığımızda L sayısının farklı asal çarpanları. Bakın L sayısı 2'ye bölünmüş, M olmuş. Tekrar 2'ye bölünmüş, N olmuş. 2'ye bölünmüş, R olmuş. Bak bu 2'ye bölünmüş, 3'e bölünmüş, 5'e. 2, 3, 5. Bakın 2'den orada 4 tane var diye 4 taneyi toplamıyoruz. Farklı asal çarpanları. 2 artı 3 artı 5 L sayısının asal çarpanları. Toplamı da 10 eder. Doğru cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Dördüncü sorumuza baktığımızda köklü ifadelerle ilgili karşımıza çıkan bir soru. Bakın rafın uzunluğu, yani bu rafın komple burasının uzunluğu karekök 9600 verilmiş. Bunu kök dışına 40 kök 6 olarak çıkarttım. Buraya bir tanesi kök 24 olan 4 tane koyuyorum. Kök 24 kök dışına 2 kök 6 diye çıkar. Ben 4 tane koyarsam 8 kök 6'lık yer kaplıyor. Bakın birinci rafta buradaki boşluğumuz ne kadar? 40 kök 6'dan 8 kök 6'yı çıkartırsam 32 kök 6 boşluk var. Bir diğerine bakıyorum. Bak kök 726. Kök 726 demek 11 kök 6. 40'tan geriye ne kadar kaldı? Bakın burada boşluğumuz 29 kök 6. İkisi arasındaki farkı soruyor. Bak üstteki rafta boşluk 32 kök 6 iken alttaki rafta boşluk 29 kök 6. Aradaki farkımız 3 kök 6 arkadaşlar. Bakın ikinci soruda bir çubukların iç içe geçmiş karekök sorusu. Kalıp bir soru tarzı. Bunu bardakları da iç içe geçirerek sorulabiliyor. Bakın burada 250 demiş. 250 kök dışına 5 kök 10 diye çıkar. Bir tane pipetimiz 5 kök 10. Şimdi iki pipete baktığım zaman 8 kök 10 olmuş. Normalde bakın ben iki tane pipeti yan yana getirirsem, bakın iç içe koymadığımda 5 kök 10, 5 kök 10 toplamda ne kadar yapar? 10 kök 10 yapar. Ama ikisini birleştirdiğimde bunlar iç içe girecek ve bak 10 kök 10'dan 8 kök 10'a 2 kök 10'luk bir azalma söz konusu olacak. O zaman şöyle yapalım bakın. 8 tane pipet. 8 tane pipet 8 çarpı 5 kök 10'dan ne yapar? 40 kök 10 yapar. Ama bunlar iç içe girecek. 8 tanesi, bakın çubukları düşündüğümde bu şekilde 8 tane çubuğu burada. Bu şekilde 7 sefer iç içe girer. Her birinde 2 kök 2 azaldığı için 7 çarpı 2 kök 2'den bu 40 kök 2'nin 14 kök 2'si yok olacak arkadaşlar. Geriye kalan bu üçgen dediğimiz kısım 40 kök 2, yani 40 kök 10 eksi 24 kök 10 arkadaşlar. Çünkü 2 kök 10 kısalmıştı. 40 kök 10'dan 14 kök 10'u çıkartırsak 26 kök 10 olarak cevaplarız sorumuzu.
Gelin bakın 6. sorumuzda gene karekök sorusu. Bakın karekök 47 demiş. Karekök 47 dediğimiz şey akrep ve yelkovanın uzunluğu. Bakın burası 5 kök 3 uzunluğunda. Bunu da kök dışına çıkarttığım zaman 7 kök 3. Eğer böyle dümdüz durursa 5 kök 3, 7 kök 3 daha 12 kök 3 yapar bakın. Burada üst üste gelince bakın 7 kök 3 burasıydı. 5 kök 3 de burasıydı. Aradaki fark yani kutucuk dediğim şey 2 kök 3 mü? Bakın bunların toplamı ne yapıyor arkadaşlar? Bakın en kısa uzaklık diyor. Bu ikisi arasındaki farkını sormuş. Bak burada 12 kök 3 iken burası 2 kök 3'tür arkadaşlar. 12 kök 3'ten 2 kök 3'ü çıkarttığım zaman 10 kök 3 buldum. 10 kök 3 sayısı hangisine yakın? Bak bu kök 300 demek. Ama baktığım zaman kök 300 sayısı 289 ile ne arasında? 324 arasında. Bak bu sayı 17'den büyük, 18'den de küçük. O zaman en yakın buna 18 cevabını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın 7. soruda da köklü ifadelerle alakalı toplama çıkarma sorusu olarak karşımıza çıkıyor. Bakın barajlardaki doluluk oranına baktığımız zaman su seviyesi kök 800'müş. 800 dediğimiz şey 20 kök 2 su seviyesi var. Bakın 1250 yükselmiş. 1250 demek arkadaşlar 25 kök 2 yükselmesi demek. Bakın bu kadar yükseliyor. Şimdi bakın bu kadar yükseliyor. Buna baktığımız zaman burası 450 kök dışına 15 kök 2. Bakın bu kadar da alçalıyor arkadaşlar. 25 kök 2 yükseldi. 15 kök 2 alçaldı. Net olarak 25 kök 2'den 15 kök 2'yi çıkartırsam 10 kök 2 su seviyesi arkadaşlar yükselir. Yani sizden 20 kök 2 ile 10 kök 2'yi topladığınızda cevabı 30 kök 2 bulmanızı istiyor arkadaşlar. Hadi bakalım 8. soruyla devam ediyoruz. Bakın 8. soruda da cümleleri iyi anlayalım. Gri bölmeler ışığı geçirmiyor, mavi bölmeler ışığı geçiriyor. Bakın bunların bir kenarı A kadar olsa, A kadar olsa, A kadar olsa, A kadar olsa. Işığı geçirmeyen bölmelerin alanları, yani grilerin alanları. Gri'nin alanını biz 4,5 metrekare buluyoruz. Bir tane gri'nin alanı A kare, iki tane gri'nin alanı 2A kare değil midir arkadaşlar? Bakın 2A karemiz eğer 4,5 ise A kare dediğimiz şey 2,25'tir. Burada her iki tarafın kare kökünü alırsanız A'yı 1,5 buluruz. Bakın sanki sayıyı 225 gibi düşünün. 225 15'in karesi. Bakın sayımız 1,5. Burası 1,5. Burası 1,5 ise bir kenarı 3.
Bana camın tamamının çevresini soruyor. Bir kenarı 3 ise 3 çarpı 4'ten çevremize 12 diyoruz arkadaşlar. Bakın 9. soru. Sadece görsel, köklü ifadelerde çarpma sorusu. Kök 12 ile kök içi çarpıyorum. Bakın kök 36. 36 tam kare bir sayı 6. Yani bu bir doğal sayı, kök dışına çıkmış. Bakın burası kök 6, çarpımı 6 kök 6. 3 tane kutucukta sadece bir tanesinin sonucu doğal sayı. O yüzden cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Bakın devam edelim. Laboratuvar tahlil sonuçları verilmiş bize. Bu tahlil sonuçlarıyla alakalı kaç tane kan değerinin yüzde kaçı bu referans aralığındadır? Bakın kan değerlerini yazalım arkadaşlar. Bakın bu T değerine baktığımız zaman 0,042 olduğunu biliyorum. Çünkü 10 üzeri eksi 2 demiş. Bakın U değerinin 0,469 olduğunu, V değerinin 15,1 olduğunu, Y değerinin 0,84 ve diğerinin de 0,79 olduğunu biliyorum. Bakın hepsi verilen aralıkta arkadaşlar. T, U, V, Y, Z değerleri. Bakın 0 ve 0,2 arasında olması gerekirken 0, 0, 42, 1. Bakın bu diğer aralıkta. Burada verilen 5 tane değer de kan değeri de bu referans aralığında olduğu için 5 değerin tamamı da aralıkta olduğu için %100'ü diyoruz arkadaşlar. Bakın U değerine bakıyorum. U değerini biz kaç bulduk? 0,469 bulduk. Bak. Burada bu sayının büyümesi lazım. Bak ne kadar büyümesi lazım? 1, 2. Virgülün burada olması lazım. Bakın. Bunun iki tane büyümesi için büyümek demek çarpmak demek. 10 üzeri 2 ile çarpılması lazım. Yani kutucuk yerine 2 gelmeli. Ya da bak bunu küçültmem lazım U değerine benzetmem için. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 tane küçültmem lazım. O yüzden buna eksi 4 derim bakın. Buraya bakıyorum 15,1 olması için 1, 2, 3 tane küçültmem için bunu eksi 3 yazmam lazım. Yani 10 üzeri eksi 3 ile çarpmam lazım. Çünkü negatif kuvvet sol tarafa kaydırıyor. Bakın 1, 2, bunu 2 tane büyütmem lazım. 2 tane bunu büyütünce bakın buranın 2 olması lazım. Toplarsanız 2, 2 daha 4, eksi 4 daha 0, cevabı eksi 3 olarak bulursunuz arkadaşlar. Peki devam edelim. Bakın 12. sorumuzla devam edelim. 12. sorumuzda 1,5 litre başlangıçta bir limonatam var. Birazcık içmişim ve bu kadar olmuş. Bakın tek tek sayalım. 1, 1,1, 1,2, 1,3. Aslında bu nokta 1,3 noktasıdır. Yani ne kadar içildi? 1,5'ten 1,3'ü çıkartınca 0,2 içildi diyoruz. Bakın.
Şimdi şişede kalan miktar ne? 1,3. Bakın hangisi yanlıştır? C seçeneğine baktığımızda yanlış cevabı göreceğiz. Çünkü şişede 1,44 litre limonata kalmıştır diyor. Bakın 1,44 demek 144 bölü 100'dür. Ben bu ifadeyi kök dışına 12 bölü 10 yani 1,2 diye çıkar. Ama içilen miktar 1,3. Bunun 1,44 değil de 1,69 olması gerekiyordu. Yanlış seçeneğimiz C seçeneği arkadaşlar. Bakın 13. soru rasyonel sayıları, irrasyonel sayıları tanıyor musunuz? Bakın rasyonel sayı demek kökün dışına çıkabilen bir sayı demek. Kesir şeklinde ifade edilebilen bir sayı demek. Rasyonel sayılar ve irrasyonel sayılar, hatta bütün gördüğümüz sayıların hepsi gerçek sayı, yani reel sayıydı. Bakın devirli sayılar kesir olarak ifade edildiği için kesir olarak ne yapılır bu? Yazılır. O yüzden bu arkadaşlar bir rasyonel sayıdır. Yani üst taraf kesinlikle bir rasyonel sayı olacak. O zaman irrasyonel sayı da aynı zamanda gerçek sayı. O yüzden cevabımıza D seçeneği diyoruz arkadaşlar. Bakın 14. sorumuzla devam edelim. Karelerin alanları verilmiş. Eğer alanları verildiyse kenar uzunlukları. Bakın eğer alanı buysa ben bunun kare kökünü aldığımda ben burayı 625 bölü 100 yani 25 bölü 10. Buradaki yeşil olan karenin bir kenarına 2,5 buluyorum. Diğer taraftan burayı 1,4 buluyorum arkadaşlar. Bakın 2,5 ile 1,4'ü topladığım zaman AE uzunluğunu bulmuş olurum. Cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Bakın devam edelim. Kurbağa her seferinde kök 5 desimetre zıplıyor. 6 sefer zıplarsa ne olur? Kök 5, kök 5, kök 5, kök 5. 6 sefer zıplarsa 6 kök 5 olur. Şimdi 6 kök 5 aslında karekök 180'dir. Karekök 180 sayısı hangi iki sayı aralığında? Bakın bundan önce gelen sayı 169'dur. Bundan sonra gelen sayı 196'dır. Yani 13 desimetre ile 14 desimetre arasında diyebiliriz arkadaşlar. Bakın 16. soru birazcık anlamakta zorlanabileceğiniz bir soru tarzı. Bakın ön ve yüzü arka yüzüne gelen sayıların toplamı 30 olacak. Bakın önden ve arkadan görünümü aslında şöyle düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada bunu tam tersine kapattığım zaman 17 ve 13 üst üste geliyor. Bak toplamı 30 oluyor. 24 ve 6 üst üste geliyor. Toplamı 30 oluyor. Bak birinciyi kökün dışına yazıyor, ikinciyi kökün içine.
Birinciyi kökün dışına yazıyor, ikinciyi kökün içine yazıyor. Sonrasında diyor ki önden görünümü, mesela bu önden görünümü verilmiş. Bak burası eğer 10 kök 18 ise, önden görünümü 10 kök 18 ise öyle bir şey olacağım ki bak buraya 12 yazacağım. Buraya da ne yazacağım? 20 yazacağım. Öyle değil mi? Bak arkadan görünümde, önden görünümdeki köklü ifadeyi bu şekilde bak. Arkadan görünümde köklü ifademize baktığım zaman bu şekilde olacak. Niye? Çapraz bir şekilde bakın kökün içiyle dışındakinin toplamı 30. Kökün dışı ile içindekinin toplamı 30 bakın. Dışı ve içinin toplamı 30. Ben burada 12, 20 sayısı 2 kök 5 diye çıkar. Bak kök 5'li ifade. Arkadan görünümde kutucuk kök 5'li bir ifade olacak. O yüzden cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakın 17. soruyla devam edelim. Hiçbir işlem yapmanıza gerek kalmayan bir soru. Biz gerçek sayı dediğimiz şey rasyonel ve irrasyonel sayıların hepsiydi. Pi sayısı düzenli bir şekilde devam etmediği için buna biz irrasyonel sayı demiştik. Bakın bu bir irrasyonel sayı. Altın orandaki bu sayı da düzenli bir şekilde devam etmediği için bu da bir irrasyonel sayıdır. Bunlara baktığımızda her irrasyonel sayıda bir gerçek sayı olduğu için arkadaşlar cevabına B seçeneği diyebiliriz. Her ikisi de gerçek sayı. 18. sorumuzdan devam edelim. Bakın bu kapağın birisi 500. 500 sayısı kök dışına nasıl çıkar arkadaşlar? Burası 10 kök 5 değil midir? Bakın bu kapağın bu kısmı 10 kök 5 kadar. Kapağın bu kısmı da 10 kök 5 kadar. 20 kök 5. O zaman bu ortadaki yani büküldüğünde olan kısım 3 kök 5. Bu yıldızmış. Yıldız 3 kök 5 ise şıklarda bakıyorum hangi sayı 3 kök 5 diye çıkar? Hemen C seçeneğini işaretleyebilirim arkadaşlar. Bakın 19. soruya bakalım. 19. soruda kedisi Alfredo'nun kilosunu ölçmüş. Bakın burada çözümlenmiş sayıya baktığımız zaman Alfredo'nun kilosu 12,8. Bu kadar artacak diyor. Ne kadar artacak? 0,95 artacak. Bu da 1,1 demektir kökün dışına. Bakın 12,8'i 0,95 artırırsam 13,75 oldu. Artık bu kiloda kedi Alfredo. Şimdi bu Alfredo'yu sonrasında 13,75'ten azalacak Alfredo 1,1 kilogram. Azaldığı zaman 12,65 yani cevaba D seçeneği diyebiliriz arkadaşlar. Bakın 20. soruya gelelim.
Anahtar kelimemiz her ikisinde de eşit olduğu gözlemleniyor. O zaman bu bir EBOB sorusu. Bakın 300 ve 250'nin en büyük ortak bölenini buluyorsunuz arkadaşlar. Bunun en büyük ortak böleni 50'dir. 300'ü 50'ye böldüğümüzde arkadaşlar 6. 250'yi 50'ye böldüğümüzde cevabımız 5. 6 tane bundan, 5 tane de bundan toplamda 11 tane kuş satmıştır diyoruz arkadaşlar. Bakın çok basit bir EBOB sorusu dedim. 300 ve 250'nin en büyük ortak bölenini bulduk. 50. Ardından da 300'ü 50'ye böl 6, 250'yi 50'ye böl 5, toplamı da 11 tane kuş türü varmış arkadaşlar.